Baksana şu güzelliğe bak bak. Mükemmel yerdesin. Bereket. Haydi bakalım. Hadi yandakiler.
Sen al.
Ha durayım. Tamam sonra dövme.
Abi yaparız sen ben ben de yapacağım şunu. Gel beraber.
Seçecek
Sen bir ver anacığım sopayı.
Bana tutuver.
Ay maşallah.
Ver amca oradan bakalım. Amca getir. Ha Zeynep gel.
Beraber yapalım anne. Abla gelin. Siz de gelin.
Başkanım şöyle.
Abla biraz geri gelsene sen.
Hadi bakalım bismillah.
Çok güzel.
Başkanım her şey yakışıyor elinize.
Başkanım biraz daha sert vurun.
Susamcı doğmuşuk.
Her şey yakışıyor maşallah.
Başkanım sizin burada hayvancılık meşhurdur.
Her şey.
Ha bizim orada hayvan her şey var. Tarım ya.
Değil mi?
Tarım tarım olmadan hiç, evet.
Anacığım ver bakalım, beraber yapalım başkanımızla.